Çok değerli Meclis İdare Amiri, değerli milletvekilimiz Hasan Turan Bey, değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, çok kıymetli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, değerli basın mensupları, bal gönüllü, bal yürekli, çok değerli Çamoluklular. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Az önce sunucu dedi ki, dün akşam da buradaydı. Herhalde doyamadı. Evet, Çamoluk'a doyulmuyor. Çünkü Çamoluk bir başka. on dört Mayıs'ta yüzde seksen beş, yirmi sekiz Mayıs'ta yüzde seksen sekiz bir oyla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyen ilk sıralardaki bir, bir ilçe. Böylesi bir ilçeye doyulur mu? O bakımdan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim ve sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Ancak Çamoluk'ta çok güzel bir iklim var. Çamoluk'ta çok güzel bir kelkit çayı var. Çamoluk'ta çok güzel bir hava var. Toprak var, güneş var, her şey var. Ama Çamoluk'ta helva yapmak için yürekli, çalışkan gençlere ihtiyaç var. Onların da önünü biz açacağız inşallah. Çamoluk'ta bu güzellikler üzerinden söylersek, Kelkit Çayı etrafındaki çok güzel bir tahkimat yapılmış. Çamoluk için güzel bir yatırım olmuş. D S İ'ye teşekkür ediyoruz. Bugün Gücer Köprüsü'nü beş ayaktan üçü atılmış Gücer Köprüsü'nün işçilerini ziyaret ettik. Gücer Köprüsü Devlet Su İşleri tarafından memleketimize, Çamoluk'a yapılan çok güzel bir yatırım. Hayırlı olsun diyoruz. Sağlık Müdürümüzle bugün tekrar görüştük. İki ay sonra muhtemelen burada hastanemizin temeli atılacak. Allah'ın izniyle bu da Çamoluk'a hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben, ben Profesör Doktor Cumhur Dülger'in yalancısıyım ama iki gün önce kendisiyle bir hususta bir görüşme yaptık. Eğer olmazsa bilin ki ondandır. Onu da söyleyerek sözümü tamamlamak istiyorum. Giresun Üniversitesi Tıp Fakültesinden bir grup hocamız Allah nasip ederse iki Eylül'de buradaki hastanede kendi branşlarında profesör hocalarımız her on beş günde bir ilçeleri gezmek üzere bir çalışma başlattık. iki Eylül Cumartesi gün buradaki hastanemizde kendi branşlarıyla ilgili Çamoluklu hemşerilerimizi yerine gelip burada muayene edecekler. Onların branşlarını ve ilanlarını duyuracağız. Allah nasip ederse Giresun Tıp Fakültesi'nin hocalarını da böylece Çamoluk'a bu güzel jestleri için getirmiş olacağız. Hayırlı olsun. İnşallah ihtiyacınız olmaz ama hocalarımız da burada olacak. Sizlere bu müjdeyi veriyorum. Çok değerli Çamoluklu kardeşlerim, çok güzel bir hazinenin içerisindesiniz. Buradaki en büyük hazinenin Kelkit çayı olduğunu hatırlatmak istiyorum. Kelkit çayını tertemiz akıtmak her Çamoluklu için çok büyük bir sorumluluktur. Kelkit çayı temiz aktığı sürece, Kelkit çayına herhangi bir kirlilik olmadığı sürece biliniz ki bu bölgenin en büyük zenginliği sizde. Ben ne hayal ediyorum? Bir süre sonra Kelkit çayı kenarında dinlenme ve yaz tatili için gelen insanlar dolup taşacak. Bir süre sonra Kelkit çayı etrafında karavan kampingler olacak. Bir süre sonra Kelkit çayı etrafında ne Ege bölgesine ne Akdeniz bölgesine gitmeye ihtiyaç duymayan tatilcilerimiz ve turistlerimiz olacak. Bir süre sonra Kelkit çayı etrafı bu bölgenin en büyük turizm merkezi olacak. O yüzden en büyük hazine Kelkit çayı, ne olur kirletmeyelim. Onun için değerli muhtarlarımız, köyümüzdeki kanalizasyonları Kelkit çayının içine bulaşmaması için ne tedbir alınması gerekiyorsa yapalım. Buna ait bir yaptırım, buna ait bir rehberlik varsa onu da icra edelim.
Bu bölgenin, Karadeniz bölgesinin en güzel, en şirin, en canlı beldesi olması için topraklarımızda bir metrekare bile boş yer bırakmadan çalışmak, üretmek, bu bölgeye ait çok güzel bir zenginliği oluşturmak durumundayız. Çamoluklu kardeşlerimden bir şey daha istiyorum. Çamoluk'ta Karadut noktasında bir kampanya başlatalım ve bu bölgenin Karadut markası da Çamoluk'tan itibaren bütün Türkiye'ye yayılsın. Şebinkarahisar'da pestil köme yapılırken bu bölgede bu da yapılabilir. Bunlara ait atölyeleri ve devletimizin sunduğu kredileri, destekleri Çamoluklu kardeşlerimize biz sunmaya, vermeye yardımcı olalım. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var, tekrar söylüyorum. Un var, yağ var, şeker var ama helva yapacağız. Helvayı da Çamoluklu kardeşlerimizle birlikte yapacağız. İstanbul'un tecrübesini, İstanbul'un birikimini, İstanbul'un organizatörlüğünü Çamoluk'a taşıyarak Çamoluk'un nüfusunu, genç nüfusunu Çamoluk'ta tutmaya gayret göstereceğiz ve Çamoluk bu bölgenin canlı, şirin bir ilçesi olacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.